Merhabalar. Bu videomuzda kalemlik tasarlayacağız. Kalemlik için şuradan hemen öne çıkanlardan kendime bir şekil belirledim. Şeklimi çalışma düzleminin üzerine yerleştirdikten sonra şimdi boyutlarını düzenleyelim. X boyutunu 40, Y boyutunu da 40 yapıyorum. Z boyutunu 60 yapıyorum. Ve duvar kalınlığını 20 yapalım. Kapatacaktır diye düşünüyorum. 20 yaptığımızda evet. Şimdi kalemlik yapacağım için bu modelin içini delmem lazım. O yüzden şeklimi seçip kopyalıyorum. Kopyaladığım modelimi hemen şöyle yana aldım. İçinde delik oluşturacağım için ikinci şeklimi birazcık boyut olarak küçültüyorum. Şeklim seçiliyken Shift tuşuna bastım ve orantılı bir şekilde küçültüyorum. Rengini de değiştirelim. Pembe yapalım renginde. Şimdi delik açacağım için eğer zeminden delik açarsam, yani şu şekilde hizalarsam zemini de delmiş olurum. Kalemliğin altı boş olur. O yüzden zeminden yükseltiyorum şeklimi. Yükselttikten sonra şeklim seçiliyken Shift tuşuna basıyorum. Sarı şeklimi de tıklayıp ikisini birlikte seçiyorum ve hizalamaya geçiyorum. Ortalıyorum iki taraftan da şu şekilde. Hizalama işlemi bittikten sonra pembe şeklimi seçtim. Şuraya tıklayarak sonrasında delik dedim. Onun sonrasında hepsini birlikte seçerek gruplandırıyorum. Ve işte şu şekilde kalemliğimin zeminini oluşturdum. Ama bu kalemliği biraz süsleyelim arkadaşlar. Nasıl süsleyelim? Yine temel şekillere gelelim. Buradan kendimize bir şekil belirleyelim.
Ben şu yuvarlak çatıyı alıyorum. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Burada kalpler falan var. Kalp kullanabilirsiniz. Yıldız olarak belirleyebilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi ben şöyle 90 derece çevirdim şeklimi. Uzunluğunu 80 yapıyorum. Boyutlandırmasını da 5'e 5, 5'e 7 gibi bir şey yapacağım. Burayı 7 yapalım yüksekliğini. Şunu da 5 yapalım. Evet. Şu şekilde delikler açacağım kalemliğime. Şimdi delikleri açmak için tabii tek bir taraftan olmaz. Bunu birazcık çoğaltalım. Seçtim şeklimi. Şuradan çoğalta tıkladım. Daha sonra çoğalttığım şeklimi bakın 45 derece kadar çevirdim. Sonrasında çoğalta tekrar basıyorum. 45'er derece arayla bana şu şekilde bir şekil çıkarıyor. Hepsini seçtim. Gruplandırdım. Şöyle zeminden 8 noktadan delik oluşturabileceğim. Ama tek sıra olmasın. Bunu biraz çoğaltalım. Seçtim şeklimi. Yine çoğalta bastım. Siyah okla çoğalttığım nesnemi şöyle yükselterek biraz da çevireceğim. Şöyle tam ortada. Bir sıra daha yapıyorum hatta. Evet. Bu şekilde bakın çoğalttım. Şimdi hepsini birlikte seçiyorum. Gruplandırıyorum. Ki kalemliğimde delik oluştururken düzenli bir şekilde yapabilmem için. Şimdi şeklim seçiliyken Shift tuşuna bastım. Bir de kalemliğe bastım. İkisini hizalamak istiyorum. Şöyle getirdim. Şuradan da getirdim. Ama bakın birazcık şöyle X ve Y'den hizaladım ama Z'de çok dipte oldu delikleri. Ben bu şekilde olmasını istemiyorum. Şimdi şöyle yapabilirim ya da şöyle yapabilirim. Ortalayabilirim. Üste yaparsam bu sefer delikler çok yukarıda oluyor. O yüzden Z'de, Z düzleminde ortada yapmam benim için mantıklı. Şu şekilde bakın.
Bunu da yaptıktan sonra oluşturduğum şu çubukları sadece seçiyorum. Delik diyorum. Daha sonra hepsini birlikte seçip gruplandırıyorum. Gruplandırdıktan sonra bakın böyle güzel, tatlı bir kalemlik oluşturdum. Şimdi bu benim ilk örneğim. Sizlerle bir tane daha kalemlik yapalım. Bu sefer dışına desen uygulayalım. Bir tane silindir aldım. Silindirimin bakın yan tarafında özellikleri var. Şu taraflar kısmını 12 yapıyorum. Dilimlerini biraz daha genişletiyorum. Sonrasında 80'e 80 yapacağım. Yüksekliğini de aynı şekilde 80 yapıyorum. Şöyle yapalım. Şu kısmı 80 olmadı sanırım. Evet, 80 yapalım onu da. Yaptıktan sonra şöyle biraz geriye alalım. Şunu da 45 yapalım. Dilimi tam bize baksın. Evet. Şu dilim düz olarak bana baksın diye 45 derece çevirdim. Onun sonrasında dışına desen ne yapabilirim? Hemen bakıyorum buradan. Mesela şu piramidi alabilirim. Piramidi aldım. Z konumunu 3 yaptım. Yüksekliğini 3 yaptım. Sonrasında şu şekilde 90 derece yapıp şeklimi düzenledim. Ama bakın düzenledikten sonra çalışma düzlemimin altında kaldı bir kısmı. Hemen şu siyah okla zemine sıfırlıyorum şeklimi. Sıfırladım. Şimdi bundan bir 4 tane yapalım. Çoğalttım. Yukarı kaldırıyorum. Şu şekilde 3 ve 4. Sonrasında hepsini birlikte seçiyorum ve gruplandırıyorum. Şimdi şeklim bir kenarda dursun. Biz tabii diğer kalemliğimizin içine oymayı unuttuk, yeni kalemliğimizin. Hemen onu şöyle yapalım. Yani içini delmeyi unuttuk. Seçtim şeklimi. Kopyaladım. İkinci şeklimi klavyeden ok tuşuyla da birbirinden ayırabiliyorum modelleri. Hemen 80'e 80'de 77 77. Şöyle yapabiliriz. 4'er milim eğer içeriden alırsak güzel bir kalemlik olabilir. O yüzden 73 yapalım. 73'e 73 olsun. Yüksekliği de 76 olsun. Ve rengini de değiştirelim. Sarı olsun ki şöyle zeminden 5 milim kadar yükselttim. Sonrasında Shift tuşuna bastım. Diğer şeklinde seçtikten sonra hizalaya tıkladım. Hemen ortalıyorum. X'ten ortaladım, Y'den de ortaladım. Geldim hemen. İçteki sarı modelimi seçtim. Delik dedim. İkisini birlikte seçip gruplandır diyorum. Evet, kalemliğimi oluşturdum. Şimdi ölçülerde bir düzeltme yapalım. 80'e 80 olsun. Çünkü yaptığım piramitler ona göre ölçüsü. Evet, kalemliğim tamam. Dış desenim de tamam. Şimdi uygun konumu bulmam lazım. O yüzden şuradan düz görünüme geçiş yapıyorum. Ve üst kısma tıklıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi benim dış desenim piramitti. Aldım piramitimi. Şuraya yaklaştırıyorum. Şu şekilde. Yaklaştırdıktan sonra ilk önce şuradan kopyalıyorum. Daha sonra şuradaki aynaya tıklıyorum. Aynısından bir tane daha yapacağım ama ters yönde yapacağım. Yani tam 180 derece dönüşle bir tane daha, bakın şurada şöyle yavaşça yaklaştırayım. Siz de görün. Şu şeklimi aldım. Tuttum şeklimi. Yanlış şekli aldık. Şöyle aldım şeklimi. Bakın sol taraftaki ok önemli. O gri çizgi oluşmayacak. Siyah okla bütünleşip o şekilde karşıdaki desenimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Evet, yerleştirdim. Karşımdaki şeklim seçiliyken yine Shift tuşuna bastım. Tam karşısındaki desenimi de seçtikten sonra ikisi de seçildi. Sonrasında onu çoğaltıyorum. Çoğalttıktan sonra şuradaki dereceye basıp şeklimi tahmini 30 dereceye Ayarladıktan sonra tekrar çoğaltı basıyorum, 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 tekrar basıyorum. Ve kendime şöyle ev şekline geçelim. Güzel bir kalemlik daha tasarlıyorum. Bu sefer desenli bir kalemlik. Şu şekilde. Ve seçiyorum hepsini. Gruplandırıyorum. Evet. Kalemliklerim hazır. İsterseniz delik oluşturup böyle değişik değişik şekillerde bir kalemlik oluşturabilirsiniz. İsterseniz de dışına bu şekilde desenler yerleştirip böyle bu tarz bir kalemlik de yapabilirsiniz. Seçim sizin. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle bir dahaki videoda. Kendinize iyi bakın.